Teşekkürler Cem Cemine ama bana söyleyecek bir şey bırakmadınız. Allah'tan Altay yanımdaydı. Hangi şarkıyı söyleyeceksin diye sorayım ben.
Sana bayılıyorum.
Alkışlarınız kızlar için.
Aşk insanın aklını alıyor da savurup yerden yere çalıyor da hangimiz itiraz edebiliyoruz aciziz aşkın karşısında? Elimizi kolumuzu doğru yolumuzu yanlışa bağlıyor mutluluğumuzu ama bunu bile bile aşkına öyle öyle itiraf ediyorum. Seviyorum seni ben. Bakınca gözlerine kapılıp özlemine yalancı sözlerine bile inanıyorum. Beni çok üzsen de mutsuz etsen de canıma yetsen de sana bayılıyorum. Bakınca gözlerine kapılıp özlemine yalancı sözlerine bile inanıyorum. Beni çok üzsen de mutsuz etsen de canıma yetsen de sana bayılıyorum, sana bayılıyorum. İnsanın aklını alıyor da savurup yerden yere çalıyor da hangimiz itiraz edebiliyoruz aciziz aşkın karşısında? Elimizi kolumuzu doğru yolumuzu yanlışa bağlıyor mutluluğumuzu ama bunu bile bile Aşkına öle öle itiraf ediyorum. Seviyorum seni ben. Bakınca gözlerine kapılıp özlemine, yalancı sözlerine bile inanıyorum. Beni çok üzsen de, mutsuz etsen de, canıma yetsen de, sana bayılıyorum, sana bayılıyorum.
Hem kızlar için hem de Altay için bir kere daha alkış istiyorum ben. Tarık Sezer ve orkestrasına da yine aynı şekilde alkışlıyoruz. Acun bir şeyler söylemek ister misiniz onlara?
Vallahi bence Sait Hocam bir değerlendirme yapsın. Çok kaliteli bir dans oldu.
Bunlardan show grubu çıkar.
<laughs> Aynen.
Hazır.
Doğru.
Bir koreograf istiyor o kadar. Ha, dilim tutuldu yani,
Aşkın Nur Yengi'nin söyleyecekleri var. Buyurun.
Heyecandan bir şey
müthiş yani.
Ah, heyecandan.
söyleyemedi, o yüzden sordum. Bir şey söylemek istiyor mu diye.
Yani ne söyleyeyim ki, böyle kaldım yani.
Süpersiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Muhteşemsiniz. Güçlüsünüz. Çok keyif veriyorsunuz.
Ve çok güzelsin.
Alkışlarınızla Kırmızı Oda'ya uğurluyorum. Onları Altay'a tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.